Yaralı kurt misali her yerimiz it tuzağıdır. Ancak hesap edemedikleri bir şey var. Bir kurt gerekirse can verir ama asla ve katiyen yolundan dönmez. Biz de Konstantiniye'yi fethetmeden zinhar Edirne'ye dönmeyeceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. İnancımız tamdır sultanım. Ne bizden zerre şüphe edin ne de Konstantiniye'nin fetholunacağından. Elbet Konstantiniye fetholunacaktır.
Saruca, Şahin'in vaziyeti nedir?
Hünkârım.
Atış aralıkları kısalsın demiştim.
Hünkârım, emrettiğiniz üzere zeytinyağlarına tuzlu su karıştırdık. Bu sayede Şahin'in soğuması hızlandı.
Hala bundan gayrı ne topun güllesi ne çerinin kılıcı susmayacak. Zağanos Paşam,
Buyurun sultanım.
sipahiler, azaplar her gün her vakit taarruzda olacak. Ne kadar topumuz, ne kadar tüfengimiz varsa çatlayana dek ataşlanacak.
Emri ferman sultanımızındır.
Şimdi Kurtça.
Topların dost! Ya Bismillah! Ateş! Ateş!
Mehmet, asla vazgeçmeyeceksin.
Ey gidi Konstantiniyye! Ya sen beni alırsın ya da ben seni.
Görüşürüz Mehmed.